Evet, şimdi Ferda'nın size yaptığı hatayı gösteriyorum. Arkadaşlar şu an bakın debriyajdan ayağını hafif hafif kaldırıyor. Bir yandan ayağı frenin biraz üstünde. Freni bırak şimdi. Freni bırak. Şu an bak debriyajda tam bastığı zaman zaten araç yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Hafiften sağa gel. Hafiften sağa gel Ferda'cığım. Sağ, sağ, burada. Heh. Şimdi, şimdi debriyajdan ayağını biraz daha kaldır. Biraz daha kaldır. Kırma o tarafa. Şu an bak freni bırakmışsın. Debriyajdan ayağını yavaş yavaş kaldırıyor. Arkadaşlar hızımızı görüyorsunuz. Şu an debriyaja bir daha tam bas. Debriyaja tam bas. Şu an tam bastı. Bakın gayet yavaşladık. Şimdi frene basıp duracaksın. Durmak istediğimiz zaman da frene bastık, durduk. Yani bir yandan sen ayaklarını kaldır şimdi. Kaldır ayaklarını. Bir yandan şunu kaldırıp bir yandan şu şekil yapmıyoruz. Öyle yaptığınızda araba titriyor zaten. Biraz daha bastığınızda arabanız debriyaja tam basmadığınız için stop eder. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve